Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Daha önceki videolarımızda Doktor Kazandı laminate veneer yöntemini anlatmıştı. Biz de buna ek olarak tedavisi tamamlanmış hastalarımızın görüşlerini sizlere aktarmak istedik. Ve şimdi yanımızda Melek Hanım var. Melek Hanım, ilk önce dişlerinizde neden şikayetçiydiniz?
Dişlerim çok sarı renkte ve aralıklar vardı. Yani bayağı bir diş ebatında aralıktı dişlerim ve beni çok rahatsız ediyordu. Görünüşü çok kötüydü çünkü. Onun için böyle bir tedaviyi tercih ettim ben.
Peki Doktor Kazandı'ya nasıl ulaştınız? Belli bir araştırmalar sonucunda mı?
Kesinlikle. Hatta uzun süren böyle bir araştırma yaptım. Başka doktorlara gittim. Çok uzun tedaviler söylediler bana. İşte birkaç yıl sürmesi gerekiyor dediler. Ondan sonra hani uğraşmamız gerekiyor falan dediler. Bu bana çok zor geldi. Ben de artık böyle ümidi kesmiştim. Bir gün bir arkadaşıma rastladım tesadüfen. Ay böyle çok güzel dişleri var, konuşuyoruz falan. Dedi ki Melek dedi, niye dişlerini yaptırmıyorsun? Ya işte ben olanları anlattım. Dedi ki o da ya dedi benim bir dişim var dedi, lütfen dedi ona gider misin dedi. Bak dedi ben yaptırdım, çok güzel ve gerçekten kızın ağzı hiç yapılmış gibi değildi, dişleri çok güzeldi, çok doğaldı, rengi, görünüşü, her şeyi.
Çok doğaldı.
Ben tabii hemen aldım adresi ve doğru buraya geldim Mehmet Bey'e. Mehmet Bey'le bir görüşme yaptık. O görüşmede önce böyle bir tereddütlerim gerçekten vardı. O beni o kadar bir ikna etti ki ve yaptığı işleri gösterdi. Ben tabii böyle aa falan <laughs> oldum, hani gerçek mi bu falan.
<laughs>
Ve çok kısa bir sürede yapacağım dedi.
Onu soracağım.
Evet, evet, evet.
Evet, bence işin püf noktalarından bir tanesi laminate veneer yönteminin süresinin kısa olması. Çünkü bu çapraşıklıklar tellerle de halledilebiliyor ama uzun bir zaman dilimi gerekiyor.
Kesinlikle. Çok, evet.
Ne kadar sürdü tedaviniz?
Benim bir hafta sürdü ve ben böyle <laughs> hakikaten inanamadım yani.
Bir hafta. <laughs>
Böyle Mehmet Bey mükemmeldi. Ve diyordum ki hep o dişin aralıkları gerçekten kapanacak mı? Yani bir haftada yok inanamıyordum, gerçekten inanamıyordum.
İnanamıyordunuz.
Bana kapanacak dedi ve ben tabii kendimi onların eline teslim ettim. Ve gerçekten bir hafta sonra inanılmaz dişlere ve gülüşe sahip oldum.
Oldunuz.
Bu da beni çok mutlu ediyor tabii ki, evet.
Şahane. Peki acılı bir işlem miydi?
Yok, tabii biraz sıkıntıları var. O normal ama öyle acılı falan değil.
Değil işlem.
Kesinlikle değil. Evet, çünkü en azından kısa sürmesi bir haftalık, düşünebiliyor musunuz? Bir hafta içinde çok güzel bir gülüşe sahip oluyorsunuz. Bu mükemmel bir şey.
Evet.
Yani onun için de Değer, kesinlikle değiyor, evet.
Değer diyorsunuz, değil mi? Peki ne kadar süredir kullanıyorsunuz?
Benim 10 yıl oldu. 10 yıldan beri de çok memnunum.
Hiçbir problem yaşamadınız.
Çok az çıksa bile, o da çok önemli problemler kesinlikle değil. Çok az çıksa bile hemen Mehmet Bey'e koşuyorum. Hemen o bana böyle tekrardan bir yardım eli uzatıyor, düzeltiyor.
Ama 10 sene sonunda bunlar oluyor, değil mi?
Tabii kesinlikle, kesinlikle tabii. Ve dediğim gibi çok ufacık şeyler bunlar, önemli şeyler de değil. Onun için
Ki kendi doğal dişlerimizde bir de çürüklerimiz oluyor ki belli aralıklarda diş hekimine gitmemiz gerekiyor.
Tabii gitmemiz gerekiyor zaten. Kesinlikle gitmemiz gerekiyor. Onun için de yani benim için hiçbir sıkıntı olmadı ve yani 10 yıl sonra hala bu gülüşe sahibim ben. Çok mutluyum.
Peki ne değişti tedavi yaptırdıktan sonra hayatınızda? Çünkü bunun psikolojik boyutu da çok fazla.
Kesinlikle, kesinlikle.
Neler değişti?
Şöyleydi, ben biraz böyle gülerken çok utanıyordum.
Kapatıyor muydunuz böyle elinizi ağzınıza?
Evet, kesinlikle şöyle yaparak gülüyordum.
<laughs>
Ondan sonra yani o görünüş beni çok rahatsız ediyordu gerçekten. Şimdi insanlar bakıyordu yüzüme, gözüme falan. Bir gülmeye başlayınca, teşekkür ederim.
Çok güzel bir kadınsınız çünkü. <laughs>
Gülmeye başlayınca bir an çok rahatsız oluyordum ve sürekli elim ağzımda dolaşıyordu.
Ve özgüven problemi de <clears throat> yaratıyordu, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Şimdi yani istediğim gibi gülebiliyorum. O kadar böyle hoşuma gidiyor ki ve karşı taraf da insanlar yani benim dişimin yapılı olduğunu dahi anlamıyorlar.
Evet.
Herkes doğal dişim olduğunu zannediyorlar.
Bir kameraya güler misiniz?
Tabii.
<laughs> İşte bu kadar doğal diyoruz biz de.
<laughs> Kesinlikle, kesinlikle. Çok
Peki dişlerinde sizin gibi şikayetleri olan, renkleşme olan, boşluklar olan, çapraşıklıklar olan hastalara laminate veneer yöntemini, yani yaprak porselen yöntemini tavsiye eder misiniz?
Kesinlikle tavsiye ederim. Yani ben çok bir zaman kaybettim. Hiç zaman kaybetmesinler. Çok kısa bir sürede her şey hallolabiliyor ve çok güzel bir gülüşe sahip olabiliyorlar. Bence hiç vakit kaybetmeden dişlerini yaptırsınlar ve benim gibi mutlu gülsünler böyle.
Evet, Melek Hanım zaten çok güzel bağladı. Çok daha rahat, çok daha kocaman gülüyorum, mutlu mutlu gülüyorum artık diye.
Evet, kesinlikle.
Ben de videomuzun sonuna gülmek bağışıklık sistemini güçlendirir diyerek bitiriyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sorularınızı da aşağıdaki sosyal medya adreslerimizden bize yönlendirebilirsiniz. Hoşçakalın efendim.